Çabuk çabuk çabuk. Trendyol Influencer Fest'e davetliyim. Hemen hazırlanalım. Diğer kolajenlerden iki kat fazla etki gösteren deniz kolajeniyle yapılan ürünüme geldim. Şimdi hem ruj. Şimdi ben şöyle şu kısımlara, şu kısma, şu kısma bir yaydıralım bakalım. Evet, ben hazırım. Nasıl oldum makyajımdaki ışıltıyı görüyor musunuz? Aşırı böyle sağlıklı bir makyaj durmuyor mu? İnanın ürünlerine bayılıyorum gerçekten. Şimdi çıkalım. Biraz da orada takılalım. Hadi görüşürüz.
Gerektiğini gerçekten çok güzel gösterdiniz. Onların da ispatı işte burada. Şu an gerçek diyebiliyoruz. Birçok işte o senfonik gerçek.
Direkt farklı hava katıyor saça. Şu an şurada örülü geçenlere bir bakıyorum. Gerçekten çok farklılar, güzel.
Durup düşünmek yetmiyor artık. Seni istiyor her gece bu beden. Uçup gitsek çok uzaklara. Sen ve ben.